Kel.
Öyle deme adama terbiyesiz.
Kel diyor.
Ahlaksız.
Tanıdım.
Aa gel dur çok sevindim.
Mo Japon mu lan bu? Hem Japon musun? Ellerini havaya kaldır.
Bir şey soracağım. Ben mi daha ipneyim sen mi?
Şap da yap şap.
Kafayı diyorum döndür şöyle bakayım. Kafayı bir döndür bakayım. Alo. Kafayı diyorum bir döndür bakayım. Yamuk mu acaba? Sanki yamuk gibi şurada. Yamuk mu? Tamam döndürsene. Turn kafa.
Ya Allah'ım bir de böyle var ya hani konuşsa içim gam yemeyecek. Dingil oğlu dingil. Konuşsa içim gam yemeyecek. Böyle bir laf söylüyor ondan
Ben neye gülüyorum biliyor musun? <laughs> İnsanların böyle kendi kendilerini kafasına vurmasına falan hani efekt veriyorlar ya bir de.
sonra bir de geçiyor ya. Benim o canımı sen böyle insanları genellesin ya böyle şey yapıyorsun ya sen o yüzden çok kaybedersin. Tak. Günümüzdeki problem ne biliyor musun? Herkes konuşmayı biliyor fakat kimse dinlemeyi bilmiyor. Sen şimdi beni dinlediğin için teşekkür ederim. Şimdi sen konuş, ben seni 5 dakikada dinlerim.
Dayıcım bak kim seninle dalga geçiyorsa hiç üzülme ha. Yakışmış.
Keltoş kafanı koyayım.
Johnny. Oha Johnny Sins.
Hey kele bak.
Gel taş. Kafanı ya eli sikeyim seni ya eli.
Johnny Sins? Oo Johnny Sins. Kafanı sikeyim.
Senin tipini sikeyim midem bulandı.
Keltoş kafanı sikeyim.
Keltoş babana koş.
Sikerim kelleri.
Toş babana koş.
Oha kafaya bak.
Gel toş.
Kanka saçlar hangi şampuanla Keltoş.
Ya bak bak herkes bir mizah arayışı içerisinde ya. Harbiden bu ne ya böyle harbiden ya.
Kelini sikeyim dayı o ne ya? Vallahi billahi o ne ya? Değiştir ama.
Ananı sikeyim. 26 insan küfür etti, 54 insan dalga geçti, 15 insan pozitif, 5 insan 5 dakika geçmedi. Ben var ya sana yemin ediyorum kel şakası yapmazdım abi. Ya kel şakası ne oğlum, kaçıncı yüzyıldasın ya? Kellik artık tarz olarak kullanılan bir tarz yani. İnsanlar kazıtıyorlar kafalarını.
100 insana gösterdik. Ağlayan küçük bir kıza nasıl yaklaşırlar?
3 yaşında çocuğu sokmuş.
Bebek niye ağlıyor? Bebektir bu.
Sana bir sok.
Neden ağlıyorsun kanka?
Ama niye ağlıyorsun? Babam dövüyor yazmış.
Babam dövüyor yazmış.
Şiddet mi görüyor?
Polis arayalım mı? Adres yaz.
Yalan geçti bizi. Nasıl da ağlıyor gavur geçmiş kameranın başına.
Ben de öyle ağlayacağım durun.
Babam dövüyor diyor.
Aa karı.
Aa, la, lan var mısın?
Aa,
niye ağlıyor?
Niye dövüyor baban seni? Polisi ara.
Abiş ne oldu sana? Ne oldu sana?
<laughs> Yazık ya.
Nasıl ağlıyor? Lan yazık lan. Ağlıyor lan.
Why don't cry?
Polisi ara. Yardım edebilir miyim yani bu konuda? Az önce ben ne yaşadım ya?
Ağlama ağlama, beni de ağlatacak. Beni de ağlatacak.
Annen nerede lan mal? Ananı çağır.
Bak işte amına koyayım.
Yorum yapmak istemiyorum ya ben.
Bu ne şimdi?
Çok saçma ya.
Tövbe yarabbi ya.
Ne ya, yürü.
Ağlama ya öyle. Beni de üzüyorsun bak. Sana bir sihirbazlık yapayım, olur mu?
Ulan helal olsun bak.
Kim üzdü seni?
Nasıl yaptı lan onu?
Anan seni üzdü. Ananın amına koyar.
Niye ağlıyorsun çocuğum? Kıyamam, ne oldu sana?
Baba. Onu öyle sikeyim, çocuğu ağlatıyorlar.
Niye ağlıyorsun? Babam mı dövdü? Ciddi misin? Babana ver telefonu, babana. Bak ona ne yaparım ben bak.
Adres ver adres.
Neden ağlıyorsun? Küçücük bir kız ağlıyordu. Hayır, troll değildi.
100 insana gösterdik. Tır sürerken kaza yapan bir insana.
Oha. Güzel.
Çağrı.
Ha.
7 ile 7.20 ile 7.50 sıkıntılıymış kanka. Bilgi
Ne varmış ki?
Yok değil oğlum, izledik ya, herkes izledi.
Ne varmış ki 7.50 ile? Orayı direkt orayı izleyelim o zaman.
Yok mu?
Ne olacaksa olsun o zaman.
<laughs>
7 ile kaç arası dedin?
7.20 7.50 diye yazdılar da herkes izlemiş diyor Batuhan, bir sıkıntı yok o zaman.
Yok ya, bir sıkıntı yok. Ben tahmin ediyorum neresi olduğunu da çok önemli bir şey.
Bir söyle ya, merak ettim.
Yani herhalde bir tane adamın elinde şey vardı ya, uhu vardı yani torbanın içinde, o muhabbet bali vardı yani. Öyle çok şey gözükmüyor zaten.
Kolay gelsin emmi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin.
Aleykümselam, kolay gelsin dayı.
Tır mı kamyon mu?
Ne yapalım kardeşim, dur sürüyoruz ya. Geziyoruz.
Abi viteste şey var mı? Tesbih var mı?
Oğlum ben böyle bir şey karşılaşsam kafayı yerim herhalde.
Ananı sikeyim, adam kaza yaptı.
Markası ne?
Şoka girdi herif amına koyayım.
Adam kaza yaptı amına.
Abi amına koydun tırı. Kolay gelsin. Aha ananın amını tersten gördüm.
Yemin olsun adam kaza yaptı.
Arabanın içindeydi ha. Yapar tabii çünkü televizyona bakıyor.
Kaza yaptılar. Kaza yaptılar. Bak telefon da gitti.
Lan komik mi oğlum bu?
Reis sen bu musun la? Lan Sedat. Reis burada mısın? Nerelisin?
Video lan o. Gerçekten kaza mıydı o?
Abi iyi misin?
<laughs> Rahatlık. Samet'in küçüklüğü gibi amına koyayım, o ne öyle.
100 insana gösterdik. Tipine laf edilip geçilen bir insan.
<laughs> Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Nasıl davranır?
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Amına kodumun maymunu.
Maymuna benziyor.
Bak lan. Mouse'a benziyor orospu çocuğu.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Maymuna benziyor.
Aynen öyle, doğru dedi.
<laughs> Bak bak.
Ananız.
Kanka şunun tipe baksana.
Üzülmüşler lan oğlum.
Be.
Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Reis sakin ya, niye böyle yapıyorsunuz siz şimdi bana ya? Niye beni dışladınız yani ya? Bilmiyorum ya, kalbim kırıldı amına koyayım.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Bu kim lan bu? Biri tanıdık birine benziyor. <laughs> Bu birine benzeteceğim de kime benzeteceğim? Dur bir dakika ya. Yaprak dökümü <laughs> yok, oradan da değil.
Kemere baksana, kemere. Kalkan amına koyayım.
Ferit'e benziyor lan harbiden.
Maymuna benziyor.
Ferit'in risk atırım dönemlerine benziyor. Harbiden. Ama çok zayıfmış ondan herhalde.
Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Amına kodum.
Niye moralimi bozdunuz?
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Maymuna benziyor.
Bok gibi tipim var, onu biliyorum biliyorum, dalga geçmenize gerek yok.
Aga.
Anasını siktiğim çocuklar.
Bak bak.
Maymuna benziyor.
Sen de orospu çocuğuna mı?
Kanka şunun tipe baksana be.
Maymuna benziyor.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Maymuna benziyor.
Lan güzel de kızmış. Siz niye böyle yaptınız ya bu kızlara? Erkeklere, kızlara.
Maymuna benziyor.
Sen annen
Ulan.
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Ya.
Maymuna benziyor.
Fena dokundu lan.
Maymuna benziyor.
Aa, ayıp ya. Ya body shaming.
Kanka şunun tipe baksana be.
Maymuna benziyor.
100 insana gösterdik. İltifat alıp geçilen bir insan.
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak.
Ha bak bu güzel işte.
Ne tepki verir?
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne oluyor lan, köpek muamelesi gördüm.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Bir şey soracağım. İzmir'de oturuyor musunuz?
İzmir'de oturmuyoruz.
Aman abi tatlı dedin geçtin.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına. Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Ana vallahi hem de iki tane.
Şuna bak.
Bak nice to meet you.
Salak çok tatlı dedi. Sen bozuyorsun milleti.
Bana demedi.
İkimiz de dedi. Şunlar çok tatlı dedi.
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Teşekkürler.
Bak bak havalara girdi.
Tatlılaşıyorsun kanka. Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Asıl sen çok tatlısın.
Senin rap şarkın ne zaman çıkıyor peki? Onunla çıksın da dinleyelim bir an önce çünkü zamanı geldi diye düşünüyorum artık.
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne tatlısı amına.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Bu mu tatlı?
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
See you. Ne bakıyorsun orospu çocuğu amına kodum sana ne?
Bak bak amına koduklarım.
Kızı atmış yanına.
Salak Türk değil onunla.
Türktü.
Şuna bak.
<laughs> Ortama bak amına koyayım.
Nerem tatlı ya. Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına. Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Çok tatlı.
Bak bak bak.
Sana çok tatlı dedi.
Evlatlık alabilirsiniz.
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Göstersene, göster beni. Ne var? Neye tatlı dediler?
Ben tatlıymışım.
Kız güzel miydi?
Şuna bak, çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ya ben şu eline sokacağım ya.
Oğlum ne güzel kızdı ya. Amına koyayım. Tamam. Kız ne kadar güzeldi.
Aha.
Sen değil. Sen daha güzelsin.
Hani sıkıntılı yeri nerede göremedik sıkıntılı yer?
Geçtik oğlum orayı zaten. Sen fark etmedin bile.
O kadar hissettirmeden geçtik mi lan?
Tabii canım.
Ben yeni uyarımı yapayım dedim kanka. Ne olur ne olmaz yani.
Anladım.
Ne oldu lan?
Transa girdi.
Astral seyahat mi yapıyorsun orospu?
Ne yapay la bu salak?
Osuracak diyorlar chatten.
100 insana gösterdik. Depresyonda olan birisi iyi hissetmek için sevgi istediğinde
İyi hissetmek için girdim buraya.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Acaba
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Seni seviyorum.
Der miydin lan?
Demez miyim oğlum? Derim tabii ki.
sana.
Derim.
Ama abimiz diyecek, kız değil.
İyi hissetmeye mi ihtiyacı varmış?
Evet.
Senin o kafana bal döker yalarım ben senin derdim.
<laughs>
Ne yaparlar?
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Bak bu videoda ne olmuştur biliyor musun? Bak bu kadar güzel kızla eşleşmiştir, tamam mı şimdi? Oradan bir erkek. Seni seviyorum dememiştir yani, anladın mı? Kendisine şey yapmıştır falan filan böyle. Hani alet olmayayım kafasına girmiştir bazı arkadaşlar.
Selam.
Aleykümselam.
He koş babana koş.
Ne yapıyorsun?
Canım o kamerayı alıp götüne
Ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Selam. İyi, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi abi, seni sormalı.
İyiyim, sen nasılsın? Gözlerin çok güzel reis.
İyi kanka, sen nasılsın?
Böyle oturuyorum, boş boş takılıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle. İyi olmaya çalışıyorum. Aslında biraz kötüyüm denilebilir.
Ne oldu?
Kötüyüm ya bu arada. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Dertleşelim abi.
Ne oldu kral?
Acaba iyi hissetmem için seni seviyorum der misin?
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Şaka mısın oğlum sen ama?
Beni evde mi sandın dayı?
Seni seviyorum dayı. İyi hissediyorum.
Helal olsun lan adam gibi adam.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum der misin?
Hayır. Söylerim de gerek yok. Niye götünü kaldırayım?
Bak işte <laughs> bak dediğim profil geldi. Gerek yok. Niye götünü kaldırırım ki senin? Hayır niye yani? Hani niye yapayım yani böyle bir şey? Niye?
Anlayamadım, tekrar söylesene.
Sanki amına koyayım İngiltere kraliyet ailesinin 4. Charles prensi konuştu da oradan götünü kaldıracakmış onu seni seviyorum dese.
Ananı sikeyim senin. Amcık karı.
Kendini iyi hissedeceksen Google Translate'e gir. Orada seni seviyorum ve sana söylesin otomatik.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni sikiyor.
Seni seviyorum.
Bak bak seni.
Oha.
Diyeyim ne olacak?
Hiç ya.
İnsanlık öldü mü?
Diyemem maalesef.
Neden öyle bir şey söyleyeyim?
Ben yalan söylemeyi sevmem. Ama dediğim gibi hay amına koyayım.
O nasıl bir ses lan?
Kara geldik aşırdık ya.
Seni seviyorum der misin?
Demem.
Tamam çünkü ben bad boy'um. Al sana. Demiyorum ha, demiyorum ha. Demiyorum, anneni de sevmiyorum, seni de sevmiyorum. Model bu.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
De git dayı kaystan travesti sen dayı de git.
Abi git amına koyayım, top mu diyoruz dayı, gözünü seveyim senin.
Ulan işte bak bu noktadayız, anladın mı? Hemen top musun bilmem ne misin? Allah Allah.
Ananı bile sikerim.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Senin ananı sikerim bak, harbi diyorum. Hani
Gerçek silah değil, hemen banlamayın. Gerçek silah değil ya Çisil Hanım. Bu gerçek silah değil ama ya. Gözünü seveyim ya. Gel oyuncak silah ya bu lütfen.
Evet.
Ama hemen oradan işlem mi başlatıyorsunuz hemen? Ben anlıyorum. İşlem hemen başlıyor oradan benim kanalıma. Gerçek olsa tamam. Lütfen. Vallahi gerçek değil ya.
İşte bu yüzden 100 insana gösterdik.
Çok iyi değil mi video?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Video harbiden çok iyi ya.
Yapıyor ya.
Sonu.
Deneyin içerisinde ben de güzel bir deney olarak var olmanın gururunu yaşıyorum.
<laughs> Açıklama ve yorum belirli. Küçük açıklamalar 11.41 ve 10.30'da küfürler eden kişiler arasındaki yönetim montaj olduğunu bildiği için ettiğini açıklamıştır. Instagram'dan bakışalım.